Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam Kastamonu Lahikası'ndan 118 numaralı mektubu inşallah birlikte paylaşacağız. Yine önemli mesajlarla dolu bir mektup karşımıza gelen. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben pek kati bir surette ve bine yakın tecrübelerim neticesinde kati kanaatim gelmiş ve ekser günlerde hissediyorum ki Risale-i Nur'un hizmetinde bulunduğum günde o hizmetin derecesine göre kalbimde, bedenimde, dimağımda, maişetimde, geçimde bir inkişaf, enbisat, genişlik, ferahlık, bereket görüyorum. Yani ne kadar hizmete katkım oluyorsa o nispette ruhumda ferahlık ve geçimde kolaylık görüyorum, diyor üstadımız. Hem oradayken, yani Isparta'dayken, hem burada çok kardeşlerimden aynı haleti, aynı halleri hissettim ve ediyorum. Ve çokları itiraf ediyorlar ki biz de hissediyoruz derler. Hatta size geçen sene yazdığım gibi benim pek az gıda ile yaşadığımın sırrı o bereket imiş. Hem İmam-ı Şafii'den radıyallahu anh rivayet var ki halis talebi ulumun, ihlaslı ilim talebelerinin rızkına ben kefalet edebilirim demiş. Kefilim diyor yani. Allah ilim yolunda çalışan talebeyi rızık noktasında perişan etmez. Madem öyle, ben de Allah namı hesabını öyle ferman ettiği için kefil oluyorum diyor. Mahrum olmaz, sıkıntı çekmez demiş. Çünkü rızıklarında vüsat, genişlik ve bereket olur. Madem hakikat budur ve madem halis talebe-i ulum ünvanına, ihlaslı ilim talebeleri ünvanına Risale-i Nur şakirtleri bu zamanda tam liyakat göstermişler, layık bir hal kazanmışlar.
Hem de ilim talebelerinin en yüksek kısmındandır diyor Risale-i Nur talebeleri. Neden? Çünkü bütün ilimlerin şahı, padişahı, temeli, ruhu, esası marifetullah denilen Allah'ı tanımak, bilmek ve iman ilmidir. Öyleyse ilim talebelerinin en yüksek kısmından olması nur talebelerinin elbette yerindedir. Elbette şimdiki açlık ve kahta mukabil, yani 1940'lı yıllarda Türkiye'de İkinci Dünya Harbi sırasında çekilen açlık esnasında ve kıtlığa mukabil Risale-i Nur hizmetini bırakmak ve zaruret maişeti, yani geçim zarureti özrüyle maişet peşine koşmak yerine en iyi çare şükür ve kanaat ve Risale-i Nur talebeliğine tam sarılmaktır. Üstad Hazretleri yani her şeyin derdi dermanı vardır ifadesi içinde geçim derdinin de dermanı bu zamanda nur talebeleri için Risale-i Nur hizmeti imaniyesine daha çok sarılmak. Aman çoluk çocuğun rızkını temin edeyim diye hizmeti bırakıp sağa sola koşturmak yerine hizmete sarılmak maişette, geçimde tam bir bereket ve genişlik kaynağı olacağını ifade etmiş oluyor ki bu önemli bir mesajdır. Bu mesajı dikkate almak lazım. Evet, her tarafta bu derdi maişet, geçim sıkıntısı herkesi sarsıyor. Ehli dalalet bundan istifade eder. Ehli diyanet de, dindar olanlar da kendini mazur bilir, özürlü sanar. Zarurettir, ne yapalım der. Demek ki Risale-i Nur şakirtleri, Risale-i Nur'un talebeleri bu açlık ve zaruret musibetine karşı yine nurla mukabele etmeli. Her şakirdin vazifesi, yani her bir nur talebesinin vazifesi yalnız kendi imanını kurtarmak değil, belki başkasının imanlarını da muhafaza etmekle mükelleftir. O da hizmete ciddi devam ile olur. İşte bu da ayrı bir mesaj arkadaşlar. Burada Üstad Hazretleri Nur talebelerinin omzunda büyük, ağır ama çok sevaplı bir vazife olduğunu ifade etmiş oluyor. Her bir nur talebesi yalnız kendi imanını kurtarmakla değil, başkalarının da imanını muhafaza etmekle mükelleftir dediğine göre bunun şuuruna varmak lazım. O da hizmete ciddi devam ile olur.
Şimdi bakın, dün akşam da ifade ettim. <clears throat> Yani her akşam Ramazan ve Kurban Bayram günleri hariç bir araya geliyoruz ve bazı arkadaşlarımız da hiç ara vermeden istisnasız her akşam derse katılıyor. Ya kimseyi bu derse zorlayan yok. Efendim kafasına tabancayı dayayıp derse katılacaksın diyen yok. Gönüllü olarak millet bu derse katılıyor. Bir de başkalarının da haber verip ya böyle Bediüzzaman'ın bir dersi okunan bir yer var. Zoom üzerinden siz de iştirak edin. Hatta size o programın şifresini gönderelim, katılın diye millet birbirini teşvik ediyor. 50, 60, 70, 80 kişiden bazen her akşam, her akşam, her akşam bu ders başka yapan da yokmuş zaten duyduğuma göre. Öyleyse hizmete ciddi devamı buraya katılanlar bizden fazla gösteriyorlar. Öyle anlıyorum ben. Ve buradan öğrendiklerimizi, üstadımızdan aldığımız dersleri bir de kendimizde bırakmayıp başkalarına da haberdar ediyoruz. Dilimizin döndüğü kadar insanları ahirete çağıran, dünyayı unutmadan ahiretimizi de kazanalım diye çağıran insanlar haline geliyoruz. Farkında olmadan ciddi dava adamı olmuş oluyoruz. Hanım kardeşler kendi kardeşlerine, erkekler kendi tanıdıklarına bu işi böyle yayarak devam ettiriyorlar. Bu çok önemli bir noktaydı. Bir daha okumak istiyorum üstadımızın bu cümlesini. Her nur talebesinin vazifesi yalnız kendi imanını kurtarmak değil, belki başkasının imanlarını da muhafaza etmeye mükelleftir. Mükellef olmak bir sorumluluktur, mesuliyet meselesidir. Öyle bir mesuliyetimiz var. Yani dışarıdaki insanların böyle bir sorumluluğu yok. Böyle bir mesuliyet hissetmelerine gerek de yok. Ama 6000 sayfayı aşkın bu Risale-i Nur tefsirlerini bilen, okuyan, dinleyen, anlayan, anlamaya çalışan elbette etrafındaki insanlara da bu hakikatleri duyurmak, onların da imanlarını muhafaza etmek sorumluluğunu vicdanda hissetmelidir. Ediyoruz zaten. Ne kadar mesuliyet duygusu hissedilir, ona göre çalışılırsa onun da sevabı hiç başkalarının alamayacağı kadar yüksek bir sevap şeklinde insanın amel defterine yansır. Allah bu husustaki gayretimizi, hizmet aşkımızı, şevkimizi ziyade eylesin inşallah diyelim. Devam edelim mektuba.
Size yazmıştık ki muarızlara adavetle mukabele etmeyiniz. İşte bakın, aynı mektubun içerisinde başka bir prensip, başka bir hizmet ölçüsü daha. Yani Risale-i Nur hizmeti imanisine göz göre göre, bile bile, isteyerek düşmanlık edenlere bile sakın siz düşmanlıkla karşılık vermeyin diyor Bediüzzaman Hazretleri. İlginç bir ölçü bu. Bu prensibi dikkate almak lazım. Mümkün olduğu kadar ehli takva, ehli ilme karşı dostane vaziyet alınız. İşte bakın, o ölçünün devamı da bu. Yani adam ilahiyat profesörü, doçenti veya cami hocası veya vaiz şu veya bu şekilde Risale-i Nur'un aleyhinde bir şeyler konuşmuşsa hemen ona madem sen bizim aleyhimizde böyle konuştun ileri geri, biz de iki misli sana düşmanlık yaparak karşılık veririz demek doğru değilmiş. Mümkün olduğu kadar dostane ve musalaha içinde, barış ortamı içerisinde onların yanlışlarına cevap vermek lazım. O kadar. İşi uzatmaya, gürültüye meydan vermemek lazım. Gürültüye etmeye gerek yokmuş. Fakat bu noktaya dikkat ediniz ki Risale-i Nur'un zararına ve şakirtlerinin, nur talebelerinin salabet ve metanetlerine, dirençlerine ilişecek bir tarzda daireniz içine sokmayınız. Ve subhanallah. Bak, arka arkaya her cümle bir ölçü yani. Adam muarız, Risale-i Nur aleyhinde bir şekilde daire içine sokulmak istiyor. Sakın burada meydan vermeyin. Zira öyleler niyeti halise ile girmezse belki fütur verirler. Yani nur talebenin hizmet aşkını, şevkini gevşekliğe sokarlar, zarar verirler. Hocalık, alimlik tarafı da olduğu için Risale-i Nur talebelerine baskın gelirler. Kardeşim sadece Risale-i Nur okumayın, başka kitaplar var onları da okuyun diye nur talebelerinin azim ve şevklerini, gayretlerini kamçılamak yerine gevşemeye sevk edebilirler. Bu tip insanlara dikkatli davranmak lazım. Eğer enaniyetli ve hotfuruş ise, bir de bu var. Adam hoca, vaiz, müftü, ilahiyat profesörü, ilahiyat doçenti, adamın malumatı da bol.
ilimden gelen bir enaniyet, kibir de varsa, bir de kendisini beğenmişliği de varsa, Risale-i şakirtlerinin metanetlerini kırarlar. Ya o direncimizi, dik duruşumuzu, hizmet aşkımızı, şevkimizi kırarlar. Nazarlarını Risale-i Nur'un haricine çekip dağıtırlar. Şimdi çok dikkat ve metanet ve ihtiyat lazımdır. Yani şu mektup var ya, başından buraya kadar her paragrafı, bazen her bir cümlesi Risale-i mesleği üzerinde bir temel prensibi, kuralı nazara sunmuş oluyor. 118. mektup Kastamonu Lahikası'ndan. Bunu bir de evde kendi başımıza daha dikkatli ve ciddi bir şekilde okumak, tekrarlamakta fayda var. Bu ölçüye dikkat etmek lazım. Mektubun son paragrafı da şöyle. Bu havalide hakikaten ümidimin fevkinde, ümidimin çok üstünde Risale-i talebelerinden iki kahraman yetiştiler. Baba oğul Ahmet Nazif Selahattin. Yani Ahmet Nazif Çelebi abi, oğlu Selahattin Çelebi, iki kahraman nur talebesi olarak İnebolu ilçesinden bunlar, Kastamonu'nun İnebolu ilçesinden bunlar iyi yetiştiler diyor. Dava adamı oldular. Bu iki zat Risale-i Nur'un neşrinde 200 adam kadar çalıştıklarını görüyoruz. Ve subhanallah. Baba oğul iki kişi ama 200 adam gücünde Risale-i hizmetine katkıda bulunuyor bunlar. Ez cümle birisi, yani oğlu Selahattin Çelebi Kars'ta durup, herhalde askerlik münasebetiyle Kars'a sevk edilmiş, orada durup hem Van'a hem Erzurum'a hem Konya'ya hem buralara size leffen ekte gönderdiğim mektup gibi muhabereler ile tesirli bir surette çalışıyor. Tam bir Abdurrahman'dır. <laughs> Allah gani gani rahmet eylesin. Baba oğul ikisi de ahiret diyarındalar şu anda onlar. Abdurrahman benzetmesi de kardeşinin oğlu Abdurrahman, yeğeni. Yani onun yerine Allah bana birçok Abdurrahmanlar verdi. Onun vefatından sonra bu Selahattin Çelebi de Allah'ın ihsan ettiği Abdurrahmanlardan birisi olarak kendisi karşıda durup yazdığı mektuplarla o bölgedeki insanlara, hatta ta Konya'ya, ta Kastamonu'ya kadar fayda verecek mektuplar, haberleşmeler yapıyor diye Selahattin Çelebi abinin yazdığı mektubu överek bir de 119.
Mektup olarak onun mektubunu buraya koyacak o. İleride gelecek herhalde. Evet. Yani bir sonraki 120. mektup Selahattin abiye ait. Şimdi 119'u okuyalım. Sonra zaman kalırsa Selahattin abininkini okuyalım. Aziz Sıddık kardeşlerim, yine Bediüzzaman diyor bunu. Bu zamanda hususen bu sıralarda Risale-i Nur'un şakirtleri, şakir talebe demek, daha önce söylemiştik. Risale-i Nur talebeleri tam bir metanet ve tesanüt ve dikkat etmeye muhtaçtırlar. Lillahilhamd, Allah'a şükür. Isparta ve havalisi kahramanları demir gibi bir metanet, direnç, sağlamlık göstermesiyle başka yerlere de hüsnü misal, güzel bir örnek oldu. Yani Bediüzzaman Hazretlerinin bu mektupları yazdığı sıralar 1940'lı yılların başları, 1926'dan 35 yılına kadar kalmış olduğu Isparta ve civarındaki yetişen nur talebeleri Üstadın adıyla Isparta kahramanları olarak nam salmışlar ve lahika mektuplarına Üstad onları koymuş. Ve demir gibi sebat etmişler gerçekten onlar. Allah demenin suç sayıldığı, Allahu Ekber diye ezan okumanın yasak edildiği, bir tek dini eserin yazılmasına, matbaalarda basılmasına müsaade edilmediği bir zamanda el yazmasıyla Risale-i Nur'ları çoğaltıp ta 1948 tarihine kadar Afyon 3. Büyük Mahkemesi'ne kadar 500 bin nur talebesi o zaman 600 bin Risale-i Nur eserlerini Türkiye'nin her tarafına yaymışlar, dağıtmışlar. En küçük bir gevşeme de göstermemişler. Çünkü yaptıkları iş yanlış değil ki gevşesinler. Allah demek, Allah'a inancımızı arttıralım demek, ahirete inanıp ona göre yaşayalım demek, Peygamber Efendimiz'i sevelim demek, namazlarımızı düzgün kılalım, oruçlarımızı ihmal etmeyelim demek. Bu niye suç olsun ki yani? Devlet karşı çıkıyor bu işlere ama olsun. Onların yaptığı yanlış, bizim yaptığımız doğru demişler. Bu işin ucunda hapis, dayak, işkence, karakol ne olursa olsun hizmete devam diye demir gibi sebat göstermek suretiyle çok güzel örnek olmuşlar. İşte gelecek nesiller dahi onları örnek alarak hizmetimizi biz şevkle devam ettiriyoruz elhamdülillah. Onların o örnek hareketleri bizlere hüsnü misal olmaya hala devam ediyor.
Ey Hüsrev! Hüsrev Altınbaşak abiye hitaben bu mektupta doğrudan hitap ediyor. Tesirli ve güzel mektubunu aldım. Vazifenin başına geçmen bizi fevkalade mesrur etti, sevindirdi. Binler safalarla geldin. Herhalde Hüsrev abi askere gitmiş. Askerlik vazifesi bitince hemen Risale-i eserlerini yazmaya, çoğaltmaya, etrafı yaymaya başlamış. Sen diyor bu 1,5 sene maddi kalemin işlemediğinden merak etme. Senin yerine ve kerametli kaleminin yadigarı olan Mucizat-ı Ahmediye'nin biri Vilayat-ı Şarkiye'de, Doğu vilayetlerinde faalane geziyor. Faal bir şekilde oralarda hizmete vesile oluyor. Diğer son yazdığın nüsha da İstanbul'da senin yerinde çalışıp inşallah fütühat yapar. Senin yazdığın mucizeli iki Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu havalde, hususan Ramazan-ı Şerif'te sana kazandırdıkları sevapları ve tahsin ve tebriklerini inşallah yakında tab'a girmesiyle o tevafuklu yazdığın Kur'an-ı Kerim matbaalarda basılmasıyla alem İslam'dan senin ruhuna yağacak rahmet dualarını düşün, Allah'a şükret. Yani 1,5 sene hizmetten geri kaldın diye de hayıflanmana gerek yok diyor. Hafız Ali'nin mektubunda İslam köyündeki hocalara muhabbete ve dostluğa karar vermesi bizi memnun eyledi. Evet, İslam köyü yani Isparta'nın Atabey ilçesine bağlı bir köy, İslam köyü. Hafız Ali abi de oradaki Nur talebelerinin başındaki kumandan, Nur fabrikası sahibi diyor Üstad Hazretleri Hafız Ali abi için. Evet, İslam köyü nasıl ki Risale-i Nur'a pek ziyade alakadarlıkta imtiyaz ve sebkat kazanmış, yani geçmişi olan hizmetler meydana getirmiş diyor Hafız Ali ve arkadaşları. Öyle de ben oradayken sair hocaları nispeten İslam köyü hocaları dahi daha ziyade insaflı ve Risale-i Nur'u takdir ettiklerini gördüğümden bu havaldeki hocaların lakaytlıklarına karşı onları hüsnü misal gösteriyorum. Hakikaten zaten hocaların cami hocalarının, müftülerin, vaizlerin, ya biz zaten biliyoruz bunu, bildiğimiz konular havasından baktıkları için Risale-i Nur'a karşı biraz soğuk ve uzak duruyorlar. Hala da öyledir ha genelde. Aslında onların malı, onların sahip çıkması lazım gereken en temel dini konular işlenmiş Risale-i Nur'da. Ama her neyse kaderin garip bir cilvesi, hocalardan kolay kolay nur talebesi pek çıkmaz. Çıkanları da yani sağ olsunlar hizmete katkıda bulunmuşlardır. Ama biraz da problem de olmuşlardır, onu da söyleyeyim, istisnalar hariç. Ya ne hikmetse anlayamıyoruz bu hocalar. Niye Risale-i Nur'a, yani Üstad Hazretleri ben de sizin gibi Risale-i Nur'un bir talebesiyim, sizin ders arkadaşınızım dediği halde niye Risale-i Nur okumaktan imtina ederler, kaçınırlar anlamak mümkün değil. Kaçın kardeşim. Kaçtığınız yere kadar devam edin, gidin. Gene bu hizmeti endişeye mahal yok. Gene terziler, berberler, marangozlar, çiftçiler, daha sonradan öğretmenler, mühendisler, doktorlar, şunlar bunlar yapmaya devam ediyor. Siz kaçın bakalım. Kaçmayla karınız yok. Sahip çıkarsanız karınız çok. Bu ekrandan da ben hocalara bu tavsiyeyi yapmış olayım. Lütfen Risale-i Nur'a karşı aranıza duvar örmeyin. Risale-i Nur zarar görmez, siz zarar görürsünüz. Faydalanamazsınız yani. Hepsi o kadar. Bu hizmet durmaz. Allah bu hizmeti parlatmak istiyorsa, istikbal nesillerinin faydalanmasını istiyorsa, hocalar sahip çıksın çıkmasın bu hizmet parlar, inkişaf eder, gelişir, dünyanın her tarafını yetişir. Öyle de oluyor, olmaya da devam ediyor zaten. Evet, İslam köyü hocaları diğer hocalardan farklı olarak Risaleleri takdir ediyormuş. İnşallah onlardan zarar gelmez. Ben İslam köyünü Nurs köyü gibi biliyorum. Kendi doğduğu köy gibi İslam köyünü görüyor. O hocaları da İslam köyü hocalarına akrabam nazarıyla bakıyorum. Onlara da selam ediyorum. Evet, onların insafı ve Risale-i Nur'a karşı dostluklarıyla Nur fabrikası, yani Hafız Alan ve etrafındaki 25-30 kişilik Nur talebesi o grup o köyde dağdağsız, yani sıkıntı çekmeden teessüs etti. Yani yerleşti, kökleşti tahmin ediyorum.
Hafız Ali abiye hitaben mektubun bu bölümden sonra da ey Sabri kardeş diyor. Bu Bedre köyü imamı Sabri Arseven Hoca. Çok faal, çok gayretli, aynı zamanda alim olan ve iskele sahibi Sabri Efendi diyor ona, aynı zamanda Risale'nin dağıtımında her tarafa merkezlik yaptığı için onu çok takdir eden bir üstadımız var. Onun mektuplarında ona olan iltifatlarını gördüğümüzden özel bir muhabbeti olduğu anlaşılıyor. Ona hitaben diyor ki, ey Sabri kardeş, başın sağ olsun. Cenab-ı Hak o validemizi mağfiret eylesin. Amin. Ha. Demek ki Sabri Hoca'nın annesi vefat etmiş. Üstad dua ediyor. Rabbim ona mağfiret etsin. Rahmetiyle muamele etsin. Amin. Benim karabeti nesebiyeyi, yani nesebi kardeşliği, yakınlığı ihsas eden parmaklarındaki nişan, <laughs> o da enteresan. Bediüzzaman Hazretleri'nin ayak baş parmağının yanındaki parmakla onun yanındaki ikisi bitişikmiş. Hem sağ ayağı hem sol ayağı. Meğer Sabri Hoca'nın da öyleymiş. İki parmağı bitişik. Yani sanki nesebi akrabaymışız gibi sende de aynı şeyin bulunması, o nişan olması ve bu 7-8 sene Abdülmecit'ten, kardeşi, öz kardeşi Abdülmecit'ten daha hararetli, faalane kardeşlik vazifesini yaptığınızdan, ya 8 sene boyunca Risale-i Nur davasını Sabri Hoca bütün gücüyle sarılmış ve sahip çıkmış, ona göre çalışmış maşallah yaptığınızdan elbette senin merhumu validen, benim de validemdir. Senin annen, benim de annem sayılır. Onu da validem yanında, kendi annem, yani üstadın annesinin adı Huriye Hanım. Kendi annemin yanına manevi kazançlarımı ve dualarımı hissedar ediyorum. Allahu Ekber. Bediüzzaman Hazretleri'nin ismen duasına mazhar olmuş. Sabri Hoca'nın annesi vefatıyla beraber. Cenab-ı Hak bizim de annelerimizi üstadın duasını dahil etsin inşallah. Çünkü benim de annem 96 yaşın içindeyken 22 Nisan'da vefat etti. 23 Nisan Çarşamba günü de üstadın olduğu tarafa yolcu ettik kendisini. İnşallah ileride hep beraber buluşacağız. Annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ebelerimiz, kim var kim yoksa üstad ve talebeleri, Peygamberimiz ve sahabe-i kiram, hepsiyle beraber berzah alemi denilen o ruhani hayatta hepsiyle bir araya geleceğiz ve onların sohbetleriyle müşerref olacağız inşallah. Yani cennet diyarına gitmeden berzah aleminin, kabir hayatının ruhani bölümünde yine cennet misal o buluşmalar, konuşmalar, sohbetler devam edip gidecek inşallah. Cenab-ı Hak sana sabrı cemil ihsan ve o merhumeyi de gariki rahmet eylesin, amin. Allah rahmetine gark eylesin. Rahmet denizine mazhar kılsın annenizi diyor. Bu üstadımızın duasını bütün annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz ve akrabalarımız için de geçerli olsun niyazıyla amin diyelim hep beraber. Ve bu akşamki dersimizde bu mektupla tamamlamış oldum. Yarın akşam o üstadın övdüğü Selahattin Çelebi abinin mektubunu tekrar birlikte paylaşırız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.